Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Emin Işık. Bugün biraz değişik ve çılgın bir master oynayışı yapacağız. Blue'umuza totem attılar. Blitzcrank. Ben şöyle totem atayım. Yani direkt baskın yedik. Evet, videoda yavaş başlasaydık keşke. Ben tutuştur atacağım burada. Her ihtimale karşı ilk kanı alalım. Güzel Lulu'yu aldık. Jinx'i bile alırız. Güzel takım. Helal. Maviye lütfen yardım edin ama. Lütfen maviye yardım edin. BC tam bir hain olabilir. Böyle BC oynayan insanlardan nefret ediyorum abi. Kendim oynamıyorsam. Şimdi doğru doğru. Evet. Güzel. Mavimi çaldırdım. Bunun karşılığında 2 asist aldım. Çok da sıkıntı değil. AD carry'miz ve supportumuz sağ olsun. Yani bilmiyorum, ben çaldırdım ama bir tık daha vurabilirlerse, böyle bir şey yapsalardı keşke. Ama şeyi maviyi almamam işten bile değişildi. Neyse diyelim. Direkt alameti alacağım ya. Ama ben bu BC'ye bu maçı salmayacağım. BC beni kızdırdı. Arkadaşlar şöyle bir dizilim yaptım. Biraz zırh deşme dizimiyle oynayacağım. Master'ı genelde %90 kritik oynanıyor ya da fizik yani şey oynanıyor. Crit vuruşuyla oynanıyor. Ama hem bir zırh deşme böyle bir şey denemek için hem de video çekmek için az değişik bir şey yapalım dedik. Güzel. Ben bu BC yani hak etti o BC. Kaşındı. Gün yüzü görmeyeceksin inşallah BC. Jungle Evelynn var karşımda. Veigar. Bir de biraz da şeyim yani, acaba gerçekten yapsa hani yapıyorum ama işe yarayacak mı? Hani zırh çıkan birisi falan olur mu diye de ondan dolayı biraz bakıyorum. Blitzcrank'in şey ne aldığına bakamadım yani. İşte büyü kitabı mı almış yoksa zırh mı almış falan ya büyü direnci. Ondan dolayı bir tık düşünmüyor da değilim. Ya BC abi bir de buraya totem at, kırmızı çal kankacım valla. Arkadaşlar fark ettiyseniz çarpım yok.
Kapın açık dursun, ben bir Bennan teyzenin
Çarpım yok. O yüzden bakalım duruma göre.
Yani risk alıyorum. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Totemi temizleyebilirsem totemi temizleyeyim. Can yerini yiyebilirsem aşağıya gank deneyeceğim. Göstere göstere ama bakalım. Güzel, Akali de yukarıya gank deniyor. Jax bu çalıdaydı büyük ihtimal. Kaçmış. Tamam, kaçması benim için çok da sıkıntı değil. Ben çarpı atacağım ya direkt. Base atalım. Ondan sonra da Ejder'e gidelim. Diyecektim ki Lulu yukarıda biraz mevzu dönmüş. Hala dönmeye devam ediyor büyük ihtimal. Akali oraya çok korkak oynadın yalnız. Gördüğüm kadarıyla. Evet, şimdi cesur oynamaya karar verdiğin zaman da zaten skor verirsin. Arkadaşlar video şanssızlığı gene ya. Cidden. Maviyi çaldırdık falan. Direkt adamlar baskın attı falan. Oo, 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 oo. Evelynn. Evelynn direkt skor almak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ece sen öldün kardeşim. Sen bana burada çok artistlendin. Ondan dolayı sen öldün bir kere. Ben çarpımı atarım. Ben buraya da oynarım. Hatta bana yardım edersiniz takım. Zırh deşmenin. Zırh deşmenin hayvan gibi faydasını gördük arkadaşlar. Takımıma ben burada kalp atacağım. Ejderi almayı denemeyeceğim. Hiç, hiç denemeyeceğim. Lulu yapma lütfen. Göstere göstere şu an ejder almanın sırası değil. Hiç gerek yok. Çarpımı bunu atmayacağım. Ejder'e saklayacağım arkadaşlar. Ya da alamet edebilirim. Aşağıya 4'te 4 attık. İşte. Evelynn'den nefret ediyorum abi. Evelynn oynayanlardan nefret ediyorum. Güzel, hem büyü direnci almak, karşı tarafta büyü hasarı vuran böyle iki tane saçma şampiyon olduğunu düşünürsek, özellikle Veigar'ı düşünürsek. Çok da sıkıntı değil. Bizimkiler direkt hatta kuleyi almış. İlk kuleyi almışlar. Ya da ilk kuleyi vermişiz, bilmiyorum artık. Nasıl oldu, hangisi oldu bilmiyorum. Bu arada totem var. Şu şeyin gitmesini bekledikten sonra şey yapacağım. Ya Veigar'a gideceğim ya da totemleri temizleyeceğim arkadaşlar. Evelynn aşağıda benim ormanımı çalıyor. Güzel. Evelynn onu çala dursun. Ben buradaki totemleri temizliğe durayım. Bu başla kankacığım sen. Ben geliyorum. Hatta Veigar gel kardeşim.
Oraya çok kötü oynadım ya. Hayır ya. Tamam, Akali 2'yi de 2 atmış. Güzel. Kai'Sa düzgün oynarsın, alırsın ikisini de ya. Sen de çok saçma bir şampiyonsun. Ben orada iki tane saçma skor verdim. Evelynn'e ve kime verdim skoru? Veigar'a mı verdim? Ya da Jinx'e verdim. Büyük ihtimal Veigar'a verdim. Nasıl stack kasabilmiş mi acaba? Geliyorum kankacığım hemen. Başlayalım bakalım Ejder'e. Arkadaşlar, Master Yi'yi oynuyorsanız Ejder'i çalma veya çaldırma konusunda zaten şöyle söyleyeyim. Master'dan ejder çalmak veya ejder çaldırtmak, çalma. Şöyle söyleyeyim. Master'dan ejder çalmak bir kere çok zor. Karakter hem Q'su ile gizli hasar verebildiği için, yani hayalet, yani hasar yemiyor. Hem de siz söyleyin, ejder çalma konusunda çok ideal bir şampiyon. Evelynn aslında Akali yakalarsa, hasar çıkartabilirse şey yapılabilir ama Akali'ye destek verelim. Nasus, Evelynn sana geliyordu. Sana SS atalım. Şöyle çarpı atıp Nasus'a salacağım. Evelynn benim Gromp'umu çalmıştı. Pardon. Kayacılarımı çalmıştı. Ben de direkt onun Gromp'unu çalacağım. BC'yi burada salacağım. Ondan sonra hemen kırmızıma gideceğim arkadaşlar. Nasus orada aslında Jinx de BC ikisini de alabilir ya. Hem level avantajı var. Ama kaçmayı tercih etti. Nasus hatta yardıma bile gidebiliriz. Bunu erken alabilirsek. Çarpımız geliyor. Ben şöyle gidip Lulu orada biraz şey yapabilirse. Evet. Zorlamayalım. Kill vermek istemiyorum çünkü. Güzel, bizimkiler kill aldı. Ya benimle eğer 1 vs 1 atacaksa okey. Ama işte böyle yandan arkadaşlara falan gelecekse sıkıntı. Ben Bronş'u alayım ya. Takımında Lulu falan da var ama. Master, Navori.
Neden mavi çarp tercih ettim? Çünkü Master Yi zaten çok hızlı bir şampiyon olduğu için yani karşındaki şampiyonu eğer hareketini kısıtlarsa, yavaşlatırsa eğer hızıyla çok egale edebilen şampiyon olduğu için ondan dolayı mavi çarp tercih ettim açıkçası. Arkadaşlar, bir de ilk skill'i yani fullüyorum ben daha çok, yani tamamlıyorum. Blitzcrank'e şöyle şey yapalım. Ha, dediğim gibi BC sen bu maç benden çekeceğim var ya çok. Evet, BC'nin de bana çok çektireceği varmış. Onu da görmüş olduk arkadaşlar. Alamet çıkıyor. Kötü oldu öldüğümüz. Bakalım takımda kimler nasıl oynamış. Herkes fena oynamamış aslında ya. Akali oradan Veigar'ı bile alır diyecektim ki ben abi şom ağızlıyım ya. Ben kem gözlüyüm. Vallahi bakın arkadaşlar. Adamı izleyelim dedik. Adam 2 dakikada 2 saniye içinde öldü yani. Evet. Nasus'u izliyoruz. Sıra Nasus'ta. Nasus da hani stack kasmıştı da o kadar daha ağım şahım stack yoktur diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle. Hayır, bir canla kaçmış olamaz. Çok kötü oynadım. Alameti şey yapacaktım. Çarp atacaktım. Q atıp yani birinci skill'i kullanıp. Yapamadım. Berbat oynadım. Çok salakça oynadım. Ah ya abi, Blitzcrank beni bitirdi ya bu maç. Ejder'e ama ben BC'nin de benden çok çekeceği var dediğim için bu maçı kazanacağım abi. O BC'ye inat. Ejder'i verdik. Benim yüzümden ya, ben çok kötü oynadım. Alameti verdim, ejderi verdim, killeri verdim. Benim etkim çok büyük takıma karşı bunların ya. Güzel, Akali orada toplarsa eğer iki asist yani keşke ben de orada ultimi daha erken gelip daha hızlı bir şekilde kesebilseydim ama olmadı. Akali çok zorlama be kanka. Tek kişisin zaten. Sen ölürsen takım zaten şu olur.
Şöyle şeyi de alalım. Garezi de alalım. Alev ejderini verdik. Daha fazla hasar vurabilecekler artık bize. Kırmızımızı alalım. Biraz farm yapalım. Hep kill alıyoruz. Ve kill veriyoruz. Bakın gene abi çok aksiyonlu bir maç ya cidden. Evet. Mevzu var gene. Veigar sen öldün kankacığım. Abi sıçrama olsa bir şeyim olsa. Jax'i mavi çarpı atıp şöyle hızlı bir şekilde bir tane daha birinci skillimizi atıp. Evet, mavi çarpı almanın avantajları arkadaşlar. Umarım da buraya görmüyordur ya. Artık Blitzcrank'ten benden uzak dur lütfen. Zırh delme alacağım. Yine 2 dakika sonra dağ ejderi var. Red'imizi alalım. AD kelimesi salmamızı istiyor. Salalım. Ama bunu da salmam lütfen yani. O red'i saldım da. Hadi yani, hadi ben gene cömert bir insanım şeyim de. Onu da salmam ama artık belli bir şeyden sonra. Mid'de mevzu var. Supportumuz ölmüş. Lulu ölmüş. Akali'yle bu maçı taşıdık ya. Bana yardıma gelirseniz aslında biz bunları içeriz ya. Biraz Akali'yi bekleyeceğim açıkçası. Beklemiyormuşuz, saldırıyormuşuz. Alameti kullandılar. Güzel. Akali'yi de Evelynn de kesti. Hemen mid'e gidelim. Evet, baron yapabiliriz aslında. Takımın hem karşı jungle yokken. Nasus da orada Veigar'ı çok felaket dövmüş. Ama Veigar bu. Da ejder var ya. Bizimkiler de gelmiyor. Ben ejderi almak için baronu salacağım arkadaşlar. Hemen ejder kontrolünü alalım.
Akali geliyor musun? Umarım ölmezsin ya. Ultimi atacağım ben burada. Korktum Akali. Akali maçı taşıyor çünkü. Evet, ben öldüm. Beni burada takım çok felaket sattı ya. Herkes geri çekildi orada. Sattı ama şöyle satmışlar. Herkes ölmüş. Bir tek Nasus kalmış. Evet, biz neyden diff yedik ya böyle. Biraz supportumuz 10 kere ölerek fazla ölmüş. Bir tık o, bir tık o. Bir tık işte bir tık bu fark oluyor böyle olunca da işte. Bizimkiler de bir tık Akali ile Kai'Sa fazla zorladığı için Nasus çok sağlam vuruyormuş. Toplu TF aynen. Takım savaşı yaparsak toplu alırız zaten. Nasus'un stack Baron'u da verdim. Ben bu maç her şeyi verdim ya. Ben bir daha risk almayacağım. Abi senin neyini zırh deşme build yapıp oynamak ya. Oyna işte kriti. Millet iki vur tek at yani. Ya bir de herkese Zhonya var. Öyle bir sıkıntı var karşıda. Oha hocam, işte saçma bir şampiyon ya. Ben can çalma falan alsam mı? Gerek var mı ki? 11 asistim var ya. Fazla Nasus'ta falan çok yani geç oyunda çok güçlü bir şampiyon. Akali zaten çok kasıldı. Kai'Sa da aynı şekilde çok geç oyunda çok güçlü bir şampiyon. Maç uzarsa bizim için çok iyi olur. Ama karşı taraf için de Veigar var. Geç oyunda çok güçlü olan. Onun dışında çok da bir güçlü olan şampiyon yok açıkçası. Belli bir şeyden sonra geri düşen şampiyonlar. Ama maç niye bu kadar uzadı? Ben çünkü iki alamet verdim. Ondan sonra bir tane hatta iki tane ejder verdim. Bir baron verdim. Her şeyi verdim ben. Bir ejder almışım sadece. Allah beni belamı vermesin. Allah beni bildiği gibi yapsın. Evet, skor çalarım diye ulti attım ama hiçbir şey olmadı. Blitzcrank'e dönelim hemen. Baronları var. O yüzden bir tık sıkıntı.
Şuraya bir totem taraması yapalım. Başla diyorsun kanka da herkes yukarıda ya. Bir dakika sonra bulut ruhu var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu iki combo yaparsanız zaten ejder veya baron vermezsiniz adamlar kimseye. Hatta çalarsınız çok rahat bir şekilde. Ama bizimkiler orada Nasus ölmüş. Daha hala iki arkadaş zorluyor. Sonra takım savaşı yapalım diye bize söyleyip kendileri güzel. Güzel, çok güzel. Aşağıya gidelim. Evelynn'e yakalayabilirsek eğer. Ben şöyle yapacağım. Akali'ye bırakacağım. Çünkü onunla 1 vs 1 atamam. Hem eşya avantajı var hem şey avantajı var. Az daha da minyonları ölecektim zaten. Zırh deşme build yapacağım diye çok kırılgan oldum. Bundan sonraki iki eşyam biraz daha defansif olduğu için benim için çok güzel olacak. Bulut ruh çıktı. Ejder'e gidelim hemen. Geliyorum. Siz başlayın. Ben hemen gele duruyorum. Bir de bu aldığım gecenin kıyısı büyü direnci sağlıyordu. Büyü kalkanı sağlıyordu. Yani hem Veigar için hem Evelynn için birebir yani. Bizimkiler orayı toplar diye düşünüyorum. Çünkü her skillimi attım artık. Çok daha iyi oynayabilirdim. O ayrı bir şey ama. Evet. Jax. Solo Q Jax. Maçı bitirdi. Neyse, yapacak bir şey yok. Artık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Böyle videolarımı daha çok izlemek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Daha farklı böyle build'ler veya işte şampiyonlar, oyunlar böyle aşağıda yorum yapmayı unutmayın. Kanala tekrardan abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.